Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de son gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet sevgili arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk liselilere seslendi. Açıklamanın detaylarını hep beraber bakalım arkadaşlar. Liselilerle sözleşip buluşuyoruz. Yolda karşılaşıyoruz, tartışıyoruz, hayallerini dinliyorum. Salgında gösterdikleri gayrete, eleştirilere, anlayışa çok saygı duyuyorum. Büyük bir sürecin içinden geçiyorlar. Biliyorum ki bu gayret onları bambaşka yerlere taşıyacaktır şeklinde bir açıklaması olmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım, bildiğiniz gibi yarın kabine toplantısı yapılacak. Sınavlarla ilgili bir gelişme olur mu? Ya da herhangi bir bizim beklediğimiz bir gelişme olduğu zaman direkt sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlarım, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.